Şimdi Sarıkamış'ta bir tane gelin evleniyor. Tabii bizim o zamanlarda gelinler gelinlik yapıyorlar ya, kaynanalarını, kaynatalarının yanında hiç konuşmuyorlar. Gelinlik yapıyorlar. Bir şey sorduğunda diye cevap verirler ya da diye böyle tepki verirler. Bizim o taraflar bunu çok iyi bilirler. Neyse, gelin evleniyor geliyor. Ee, çok eskilerde tuvaletler de yok biliyorsunuz. Ee, akşam oluyor tabii. Ahıra gidiyor tuvalete. Çok eskilerden bahsediyoruz. Lütfen cümlelerimizi yanlış anlamayın. Tuvalete gidiyor. Gelin e, beyaz keçinin yanında bir tane kabahat işliyor. Kabahati de anlıyorsunuz işte. Neyse, gelin gittiği yerden gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Kaynatası diyor ki kaynanasına, gelinin kaynanasına diyor ki hele kız kalk git bak diyor, bu gelinin başına ne iş geldi. Ondan sonra kaynana geliyor, bakıyor ki gelin oturmuş o beyaz keçinin önünde nasıl yalvarıyor. Gelin kulun kurbanın olayım ben ettim sen etme. Keçi kulun kurbanın olayım ben ettim sen etme. Beyaz keçi ı-ı, mümkün değil, ikna olmuyor. Kaynana soruyor, kız gelin diyor sana ne oldu diyor böyle. Ne oldu da sen bu e, keçiye yalvarıyorsun? Ana ana diyor, hiç sorma diyor. Ben bir kabahat işledim diyor. Keçidir beni ahaliye söyleyecek. Biz rezil olacağız. Kaynata bakıyor ki gelin gitti, karı gitti, hiçbiri gelmedi. Kalkıyor gidiyor, bakıyor ki keçinin önünde oturmuşlar, o beyaz keçinin önünde. Nasıl yalvarıyorlar keçiye. Soruyor ne oldu diyor. O diyor herif hiç sorma diyor. Bizim gelin diyor bir kabahat işlemiş diyor. Keçidir herkese söyleyecek. <laughs> Neyse kaynataya bir çözüm geliyor. O da yalvarıyor. Bakıyor ki olmuyor. Hemen sabahsı keçi, gelin, kaynana, kaynata mahkemenin yolunu tutuyorlar. Hakimin karşısına çıkıyorlar. Hakim merakla bakıyor, kucaklarında beyaz bir keçi. Bir genç gelin, bir kaynana, bir de kaynata. Soruyor diyor davanız ne, durum ne? Hakim bey diyor hiç sormayın diyor. Bizim gelin bir kabahat işledi. Keçi de ahaliye bunu söyleyecek. Biz nasıl bu işin içinden çıkarız? Rezil olduk gitti. Hakim tabii gülse mi ağlasa mı bilmiyor ama tabii ki hakimin de aklı çalışıyor mu onu da bilmiyoruz. Doğruları görüyor mu onu da bilmiyoruz. Geline diyor ki kızım diyor dırt mıydı? Gelin diyor. Geline diyor ki kızım zırt mıydı? Gelin böyle. En sonunda diyor ki kızım diyor zırt mıydı? O da diyor he. O arada da keçi meliyor me diye. <laughs> Hakim karar veriyor. Keçi bana, siz de eve.